Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyoruz. Ekoloji ile ilgili bir soru var. Arkadaşlar bu soru zor bir soru değil ama bir nokta var. Burada yanlış yapabiliyor bazı arkadaşlar. O yüzden bu soruyu sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın bir grafik verilmiş. Grafikte e, yıllar gösteriliyor ve yıllara bağlı olarak vaşak e, popülasyonunun sayısı bir de tavşan popülasyonunun sayısı gösteriliyor. Diyor ki hangisi söylenemez? Biliyorsunuz arkadaşlar tavşanla vaşak arasında av-avcı ilişkisi var. Bakın av-avcı ilişkisi var bunlar arasında. Av-avcı ilişkisi. Burada arkadaşlar kim avcı? Vaşak avcı oluyor değil mi? Avcı. Tavşan ise arkadaşlar ne oluyor? Av oluyor. Arkadaşlar bakın iki tane y ekseni verilen sorulara dikkat edeceğiniz şey şu. Bakın tavşan sayısını sorduğu zaman bakın şuradaki y eksenine bakacaksınız. Vaşak sayısını sorduğu zaman arkadaşlar bakın bu sağ taraftaki y eksenine bakacaksınız. Buna dikkat ederseniz zaten hata yapmazsınız. Bakalım arkadaşlar diyor ki vaşak ile tavşan arasında av-avcı ilişkisi var. Bakın av-avcı ilişkisi grafiğinde ne olur? Av artar, avcı azalır. Av artar, avcı azalır. Bakın beraber azaldıkları aralıklar da vardır. Beraber arttıkları aralıklar da vardır. Bu şekilde arkadaşlar av-avcı grafiği çizilebilir. Bunu söyleyebiliriz. Tavşanın popülasyon büyüklüğü diyor vaşak tarafından kontrol ediliyor. Arkadaşlar vaşak tavşanı yediği için değil mi? Popülasyonun büyümesi, küçülmesi tabii ki vaşak tarafından kontrol ediliyor diyebiliriz. bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz yirmi yıl arasında diyor tavşan diyor maksimum birey sayısına ulaşmıştır. Bakalım tavşanın maksimum birey sayısına ulaştığı yer bakın şurası değil mi? Bu da arkadaşlar bakın şu aralığa denk geliyor. Bunu söyleyebiliriz. bin dokuz yüz elli yılında vaşakların birey sayısı tavşandan daha fazladır. İşte burada arkadaşlar dikkat etmezseniz hata yapabilirsiniz. bin dokuz yüz elliye bakalım şimdi. elli. Yukarı doğru çizgimizi çizelim. Bakın burada sanki vaşak sayısı daha fazlaymış gibi algılanıyor ilk bakışta ama ne dedik? Bakın vaşak sayısını siz ne yapacaksınız? Sağdaki grafikten bakacaksınız. Tavşan sayısını ise arkadaşlar soldaki y eksenine bakacaksınız. Bakın elli bin tane e, tavşan varmış. İşte beş bin tane ne varmış? Vaşak varmış. Bütün yıllarda olduğu gibi bin dokuz yüz elli yılında da arkadaşlar tavşan sayısı vaşak sayısından daha fazla. Buna dikkat edin. Cevabımız Denizli oldu zaten. Diyor ki vaşak diyor tavşana göre daha çok neslinin tükenmesi tehlikesi yaşamaktadır. Bakın sayı olarak tabii ki vaşaklar daha az olduğu için, tavşanlar daha fazla olduğu için bu arkadaşlar ne yapabilir? Söylenebilir. Cevabımız ne oldu? Denizli olmuş oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.